Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Toca Boca oynayacağız. Ve tabii ki Wednesday ve Enid'in evini tanıtacağım. Hadi şöyle başlayalım efendim. Şöyle gidebilirsek. Burası böyle şeyler. Mesela gel Wednesday, sana bir pudra sürelim. Eğlenceli bir oyun ama satın almadım. Parfüm sıkmadım. Oh oh, mis gibi koksun. Arkadaşlar soya sosu burada ne yapıyor demeyin. Bakın şimdi. Saçını boyadım. Gördünüz mü? İşte bu raf niye boş diye sormayın. Bunu da böyle seçtim. Bir sürü küvet var. Niye böyle seçtin de demeyin. Hadi geçelim. O odayı da ben tanıtayım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Burası böyle. Ben de çok tatlıyım. Size turta yapacağım bugün. Ne oldu lan? Kayboldu. Neyse yesin bunu. Ne oluyor lan? İki saattir uğraşıyorum. Çok güzel oldu değil mi? Dur Enid, yeme. İkram edelim. Şöyle buyurun. Size de ikram edelim. Şöyle. Alın efendim, yiyin. Her neyse. Şöyle. E hadi bir de çay içsin. Bu arada on üzerinden evimi puanlayın desem sıfır vermezsiniz değil mi? Gerçi verenler olur da. Her neyse, videoma like atmayı unutmayın. Ee, herkes kendi tarafını yapsın. Burası Wednesday'ın odası.
Şöyle kıyafetlerini giydireyim sizin için. Pijaması. Böyle bir şey buldum. Çok hoşuma gitti o yüzden. Bu özel kıyafeti. Şöyle de şu şapkasını takarım. Bu var. Bir de en uygun bu var işte. Ama genelde ben bunu yakıştığını düşünüyorum. Bu ne lan? Ye. Anne kaza oldu. Arkadaşlar daha demin çok büyük bir korku yaşadım. Siz de gördünüz. Biliyorsunuz video çekiyordum. Bir anda ağladım arkadaşlar. Bu arada yalan yok. Mobilete araba çarptı. Arabaya da tır çarptı. Yani büyük bir kaza oldu ama inşallah bir şey olmamıştır. Çünkü çocuğu hemen aldılar. Şu anda çok korkuyorum. Kötü bir his arkadaşlar. Nasıl çığlık attığımı gördünüz. Çok fena koştum. Kendimi attım arkadaşlar. Galiba çocuk yaralanmış ama bilmiyorum. Şu anda video çekecek halim yok. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Hani ağladım ben. Çünkü çocuk küçük biraz. Bu da evin son haliydi. Çok korktum arkadaşlar yani. Her neyse sonra ben size video çekerim. Bye. Öptüm.